Gördün mü Cuphead? Bosslarla savaşmak gerçekten yorucu. Savaşmak biraz uzattı değil mi Mugman? Sanırım içecek bir şeyler bulmalıyız. Ha, bir fikrim var. Hayır. Hadi Mugman. Hayır. Mugman. Hayır. Mugman. Beni içemezsin. Neden? Çünkü burada ne olduğunu bilmiyorum. Ama sadece sıvı bir beyin olduğundan eminim. Veya kan, omurilik sıvısı falan da olabilir. Kimse gerçekten ne olduğunu bilmiyor. Sadece ortada fan teorileri var. Uy. Tamam, peki seni içemiyorum. O zaman kendimi içerim. Lütfen bunu yapma. Hay Allah. Ha, bu gerçekten çok güzel bir şeymiş. Aman tanrım. Haha, gördün mü bak ben kendimi içtim ve çok lezzetliydi ve sonuç olarak bana hiçbir şey olmadı. Rın, rın, rın. Beni canlandırsana. Aptal olduğunu söyle. Cesedimi çiğnemen lazım. Tamam, ben bir aptalım. He, tamam. Oh. Knockout. Tırı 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 tırı. Her neyse ne işte. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Rın.